Evet arkadaşlar, Longest Night'ta bayağı bir bulamamıştım. Şimdi buldum. Devam et deyip bulduğumuz yerden gidiyoruz. Şimdi başlayacak. Evet arkadaşlar, ben size videosunu çekmiştim ama oralar bayağı dolan başlı karışık olduğu için orayı koymayacağım. Buradaki güç yerinin anahtarı zaten bizim çantamızda varmış. Ben bir önceki bölümde son anda fark etmiştim. Burayı açtık. Bu anahtarla burayı aktif ettik. Ondan sonra oradaki kafatasındaki kodu da buraya girdim. Buraya girince de bayağı bir dolandım videoda ama bulamadım nereden gideceğimizi. Aslında burası açılıyormuş. Burası açıldı ve buradan gidip devam ediyoruz. Hemen aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi giriyorum ve girdik. Burada ne olmuş diyor. Şöyle etrafa bakalım. Böyle bıçaklar falan var. Gördüğünüz gibi. Burada ne var? Bastım. İşte sonunda merdiveni biz kendimiz indirmeye çalıştık ama merdiven buradan iniyormuş. Merdiveni indirdik arkadaşlar. Şimdi direkt devam ediyoruz. Yukarı çıkacağız merdivene. Şöyle hemen hızlıca merdiven çıkıyorum. Bu arada tabancayı denedim katilin üstünde. Orayı da size gösteremedim sanırım. Tabancayı denedim. Tabanca aynen gösteremedim orayı da. Tabanca katili öldürmüyor. Balta öldürüyor olabilir, onu deneyemedik. Şimdi burada bir şey var. Aynen, burada o anahtar var. O bağırı ilk baştaki ilk bölümdü sanırım. Bağırma sesi gelen yerin anahtarı. Buralarda daha bir şey var mı? Daha bir şey yok arkadaşlar. Şimdi geri aşağı inip oraya gitmemiz lazım. Nasıl iniyoruz acaba aşağı? Böyle çok değişik bir hareket şeyi var. Merdivenden inip çıkma. Lan. Hı, İndik sonunda arkadaşlar. Şöyle hemen düz devam edip oraya gideceğim. Bu arada yavaş yavaş da oyunun sonuna geliyoruz. Onu da ekleyeyim. Şimdi bir save alalım. Geri dönüp bir save alayım, sonra sıkıntı yaşamayalım. Katil gelebilir. Oyunu save aldım. Dediğim gibi oyun 8 lira ama light versiyonu da var. Onu da siz indirip oynayabilirsiniz. Şöyle gideceğim. Enerjimiz bitti. Tabancayı almıyorum elime. Baltayı alayım. Belki balta katil etki ediyordur.
Şöyle o bağırma sesleri gelen yere gideceğim. Bura mıydı kendi odamız? Buradan bir daha bir save alalım. Ben baktım normalde oyunda buralar da açılıyor. Başka yabancı ülke sürümlerinde ama bende açılmadı. İçinden fener çıkıyormuş normalde orası açılıp. Buralar da açılmıyor. Şimdi o kapısı kilitli olan yere gidip oradan gireceğiz. Burada sağda katil olabilir mi? Yok, solda var mı? Yok. Bu odadan bir daha save alacağım. Ben bayağı bir dolandım arkadaşlar. Video dışı bulamadım. Orada geçit yeri varmış. Orası açılmış. Orayı görmemişiz. Normalde fener de oluyormuş. Yani ben de o çekmeceler açılmıyor. Sebebini bilmiyorum. Şimdi gidip bu kapıyı açıyoruz. Anahtarı burada kullan dedim. Kullandık. Bastım ve açıldı. Böyle geniş bir yere çıktık. Bayağı geniş hem de. Şu kapıyı da kapatayım da ne olur ne olmaz. Bunlar deney tüpüne benziyor. Bunlar ne? Burada heykel mi var? Ölüm var. Bunlar ölü herhalde. Böyle değişik bir yere geldik. Burada bir şey var. Bu yerdekine bir şey değil. Burada bir şey var arkadaşlar. Bu ne? Ve bomba. Bomba çıktı. Bombayla kendimizi mi patlatacağız? Tamam, al diyorum. Bu arada arkadaşlar hemen aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Büyük ihtimalle burada bir yerde bitecek birazdan. Şimdi bu kapıdan geri çıkıyorum ama katil gelebilir. Şuradan bir daha bir save alalım. Geliyor. Geliyor arkadaşlar her zamanki gibi. Yine geldi, arkalayacak az da. Bundan nasıl kaçacağız ki? Ha, vuruyor arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi katili siz de görmüş olun yakından. Ben daha önceden bir kere yakalandım. Tabancayla sıktım, hiçbir etki etmiyordu. Yine de sıkalım, belki ediyordur. La koş lan. Etki etmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki tane daha sıktım, yine etki etmedi. 3 oldu, 4 oldu. 5. Bir etki etmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de baltayla vurmayı mı denesek? Zaten öleceğiz. Baltayla vuramadan öldük arkadaşlar. Olsun, zaten buradan kayıt almıştım. Aynen buradayız. Mermilerimiz bitmiş mi? Bitmemiş. Kayıt aldığımız için. Bombamız üstümüzde, her şeyimiz üstümüzde. Şimdi gidip bombayı yerleştirmeye gidiyoruz.
Bomba da o elektrik kutusunun yanına yerleşecek. Ona baktım. Çünkü bulamıyordum. Buralar bende açılmıyordu. Belki anahtar bulunca açılmıştır. Şu anahtarı ben bir kullan diyeyim. Kullanamıyoruz arkadaşlar. O yüzden gideceğim yine. Şimdi oraya gidip bomba yerleştireceğiz. Büyük ihtimal oyun orada bitiyor diye biliyorum. Daha fazla böyle oyun serilerinin devamı için aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önerdiğiniz oyunları da YouTube'a yorumlara yazın. Şöyle hemen geldik. O merdiven indirmeye çok uğraştık arkadaşlar. Siz de hatırlıyorsunuz. Aynen, bombayı buraya yerleştiriyoruz. Bombayı yerleştirdim, bomba patlıyor. Ve bomba patladı arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik. Ve oyunu bitirmiş bulunmaktayız şu anda. İyi güzel oyundu. Çok fazla zorlamayan bir oyundu. Siz de böyle bu tarz korku oyunlarını oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz dediğim gibi. Oyunu beğendim. Videonun burada sonuna gelelim. Şimdi onun çevresine de bakalım hemen sondaki yazının. Ne diyor? Kaçabilecek tek kişi ben miyim? Söyleyecek çok şeyim var ama karakola gitmem gerekiyor diyor. Karakola gitti ve oyun burada bitti arkadaşlar. Görüşürüz.